Eklenen birinci blok kodların fare ile tıklandığında başlayacağını belirler. Eklenen ikinci blok bir class eklemek için kullanılır. Eklenen class görüntünün sahneden mi kameradan mı alınacağını belirler. Seçilen seçeneğe göre class A bir isim verilir. Eklenen üçüncü blok resmin çerçevesini gizler. Eklenen dördüncü blok eşleşmenin kamera mı yoksa sahneden mi yapılacağını belirler. Eklenen beşinci blok belirtilen koşul kadar tekrar edilecek blokları belirlemek için kullanılır. Eklenen altıncı blok eklenen class'lardan birincisini tespit etmek için kullanılır. Eklenen yedinci blok kuklanın söyleyeceği ifadeyi tanımlar. Bu ifade koşul sağlandığı sürece ekranda gözükecektir.